Arkadaşlar bugünkü videomuzda Cem'le vs atıyoruz. Cem'in kanalında atmıştık. Ama bana da olmaz dedik. Ve başlıyoruz videomuz arkadaşlar.
Ulan! Babalar.
Cem nereye atlıyorsun kanka ya? Hoppa. Hadi lan. Vuruyordum. Abi nasıl? Arkadaşlar vuruldum şu an.
Oy! Temu'dan aldığım Eşref tek silah.
Sen geleceksin oğlum sen. Şimdi sen nane yemedin mi?
Arkadaşlar nasıl havada vurdum ama. Uy!
Bekle. Açık avans vereyim. Bekle. Bir avans ver lan, bir avans ver. Bari dur da bir avans olsun. Lan. Bir dakika. Oğlum nasıl vurdun lan?
Nasıl vurulur oğlum?
Ya şimdi senin buralı açmaz mıyım ben şimdi? Bu.
Bir.
Evet.
Temu'dan aldığım Eşref tek silah.
Abi ben neden? Bir dakika, yok yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Ne? Öyle kolay mı?
Canın gitti mi bu arada?
Gitmedi bu arada. Oy.
Kaç? Sen kaç skor?
2 4 2 değil mi?
4-2.
Bekliyorum şimdi.
Oo canım bayağı gitti bu arada.
Gitti mi gerçekten?
Bayağı gitti bak.
Harbi bayağı gitmiş lan canım.
Temu'dan aldığım Eşref tek.
Hadi adam sen çıkarsın şu an.
Burada çıkıyorum şimdi.
Abi bir dakika, sana gelmedi mi? O be. Diyordu, diyordu.
Oğlum! Yeter lan, Doruk öldü artık. Bay bay.
Aa, şaka şaka. Kanka kaç kill? 4-3 şu an.
4.
Arkadaşlar Cem'in kanalında ben yenmiştim. Baklı yenmiştim. Ama bu sefer galiba ben dönüş yapabilirim belki.
Lan nasıl? Kaç?
Arkadaşlar dönüş 4'e 4 şu an. Dönüş olacak mı? Dönüş oldu.
Oğlum nasıl atıyorsun?
<laughs> Kanka bilmiyorum. Arkadaşlar bize mahallede artistlik taslamayın. Herkesi yok ederiz. İsteyen karşıma çıksın. Aga be. Duvarı kırdık yanlışlıkla. Şöyle. Ben şöyle geçeyim de. Yerim olsun. Öyle kolay mı aslan parçası?
Öldün mü?
Ölmedim.
Ay öldün diyorum Can.
Can sıfır. Ay can. Bir şey değil mi? Bir vursan öleceğim. <laughs> Arkadaşlar şu an bekliyoruz.
Kimi?
Adam olacaksın kardeşim. Takipçilerim de bana, takipçimle bu da
Neyse boş ver. Oğlum ya yenildim belli.
kimse de. Abi oğlum bayağı gittin. İnternetim gitseydi yavaş yavaş o zaman ben naneyi yerdim belki de. Ama şimdi imkansız o. Dediğin yani imkansız bir şey kanka. Bir dakika. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Kanka unutma. 9'a 5. Gel kanka. Unutma kanka. 9'a 10'a 5. İlk önce oturacak izleyeceksin. Onu da bir bakayım diyeceksin. Kimseye laf attırma. Bir dakika.
Ne oldu?
11'e 5. Ay 11'e 10'a 6. Of canım. Canım çok. Bir dakika. Şunu ben bir çekeyim ya. Değil mi? Ya ben çıkarmayacağım şimdi. Risk almayacağım.
Korkuyorsun değil mi?
Korkmuyorum lan. Senden korkan senin gibi olsun. Hadi. Senden korkan senin gibi olsun. 12-6. Aga can gitti mi?
İşte.
Bu sefer gitmiştir ya biraz.
Yok hiç gitmiyor sıfır.
Ben. Arkadaşlar. Aga be. Çek şunu. Cem. Cem.
Gitti mi mermin?
Gitmedi.
Ay canın.
Cem. Cem. Canım. Gitmedi güzel kardeşim.
19.05. 1905.
13'e 6.
19.05.
Arkadaşlar Cem'e kazığı soktum ya. Oy 14'e 6.
10 dakika sonra gidiyoruz, çeyrek geçe gidiyorum. Anca gideceğim. Duş alacağız. Bilmem ne.
Kanka sen buradan maçı çevirir misin sence? Sence bu maçı çevirir misin?
Bilmem.
Sence ama. Bir tane de M24 vuruş yapacağım lan. Şunu 8x'e takayım. Bir tane de bununla yapmak istiyorum. Çok canım istedi. Bir dakika. Sen benim sınırları aşıyorsun ama canım kardeşim. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Değil mi?
Yedin sen. O naneyi sana bir dakika. M24 ile oynayacağım ya. M24 ile ya.
Hadi çık.
Bir dakika. Bak güzel kardeşim bak canım benim sinirimi bozma dedim sana. Sinirimi bozma dedim değil mi? Ve şimdi ölüsün kanka.
Evet.
Sen.
Victor arkadaşlar. Kimseye takipçilerimle kendime laf ettiremem arkadaşlar. Söz konusu sizsiniz.
Tebrik.
Sağ ol kardeşim, sen de güzel oynadı.
Biz eve bekleyin, gidiyoruz.
Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.